Türkiye'nin tarım konusunda çok ciddi bir dar boğazdan geçtiğini görüyoruz. Biz bu sebeple Rusya bana teklif yaptı. Jirinovski, Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı bir heyetle birlikte bize teklif yaptı. Anlaşma metni gönderdi. Bu ay burada bunun imzasını atacaktık beraber. Ancak seçim mevsimi olduğu için nisana kaldık. Orada özetle diyor ki, biz sizin ihraç edeceğiniz mamulleri pazarlayacağız. Alacağız, pazarlayacağız. Ben de onlara önceden haber gönderdim. 5 milyar dolarlık tarım ürünü alma garantisini bu fakire ilan edecek, beyan edeceksiniz dedim. Cevap geldi. Harun burada mı? Öyle mi? Tamam mı? 5 milyar dolarlık, 5 milyar dolarlık tarım ürününü biz Allah nasip ederse o dünyaya ihraç edeceğiz. Onlar da bana muhtaç, yanlış anlamayın. Eğer Haydar Hoca olmasaydı bugün onlar sırtları yere gelecekti. Onlar bunu gördüler. Haydar Hoca'nın kıymetini anladılar. Şimdi hocam diye benim karşımda duruyorlar. Ben sizi hocam dettiremedim, onlara <laughs> söylettim.